Ümitlerimi tükettiğin anda paramparça olacağımı bilmeden çekip gitmek de neydi? Öyle kolayca çarpıp kapıyı ardına bakmadan ve dönüp görmeden bıraktığın enkazı bir köşeye fırlatmak nasıl bir şeydi? Sen çaresizliğin adını benle koymuşken ben derbeder kelimesini sensiz bıraktığında tanıdım. Geçmişin üstüne kalem çekmek değil, karaladığın sayfaları suratıma fırlatmak mıydı amacın? Şimdi, şimdi beyaz bir sayfa olsam neye yarar? Neye yarar lan? Neye yarar? Gitmeyi istedin, gitme dedim ama dinlemedin. Ben senden çok istedim gitmeleri. Beceremedim. Çok sevdim be. Yıprandım, darlandım. Darbeler aldım. Fedakarlıklar yaptım. Yaramadı, yaranamadım. Sonunda yine, yine ben parçalandım. Giden sen oldun, terk edilen ben. Acıları çeken ben oldum, acıtan sen. Binlerce derdi tanıyan ben oldum. Eyvallah, tanıtan sen. Helal olsun, helal olsun. Of of. Şimdi onca derdin arasında bir de seni ekledim acılarıma. Varlığın ayrı, yokluğun apayrı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Geri gel de diyemiyorum. Derbeder, derbeder, derbeder oldum. Susuyorum, sadece susuyorum. Unutma, unutma, susmak erdemliktir. Bir gün pişman olursun ama inan bana, inan bir şeye yaramayacak. Eyvallah.